Günaydın arkadaşlar, uyandım ama uyuyorum ayakta. <laughs> Ya Elif'le spora gideceğiz şimdi ve Elif'in öğlen işi vardı, o yüzden dedi hani erken gidelim. Elif'le spor yapabilmek için uykumu feda ettim. <laughs> Ya kombinimi göstermeyeyim, böyle bir kazak giydim işte. Tight giydim öyle. Ay, odamın dağınıklığını gördünüz değil mi? Toplayacağım odamı, toplayacağım. Şu an bu haldeyim. <laughs> Elif de bunu gönderdi. <laughs> Şu sakinliğe bakar mısınız? Hiç kimse yok, hiçbir araba yok, hiçbir insan yok. Bir tek spora giden ben. <laughs> Tipime bakın ya. Bu ne? Bu nasıl bir tip? Hadi Aslı, koş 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 koş. Isınmam lazım. <laughs> Köprüden geçelim. Manzaramız çok güzel. Diğer taraf daha güzel. Yok, bu taraf daha güzel. Evet. Bakın şurada bir adam besliyor tüm kuşları. Çok güzel ya. Aslında beslemek yasak çünkü fareler falan da geliyor o yeme. Çok fare oluyor. O yüzden aslında şeyler var hani besleyemezsin diye de insanlar pek dinlemiyor. Besliyorlar öyle. Ve eve geldim arkadaşlar. Çok yoruldum, çok terledik bugün. Tüm vücut çalıştık, kardiyo yaptık. O yüzden çok terliyim. Şimdi banyo yapacağım. Ondan sonra da takvim. Saat 12'ye falan geliyor. Banyomu yaptım. Evde temizlik var. Annemle babam kendini temizliğe vurdu. Yiyeceğim de hani. Hani mutfaktan çıkmaysınız ya. Sizi kiralayabilir miyim odam için? <laughs> Odamı da temizleyeyim. <laughs> Biz mutfakta temizlik bitti. Şimdi takvimleri açalım birlikte.
Alnın üstünü almadı baba.
Ne?
Alnın üstünü.
Baba bunun üstünü almayı unutmuşsun. Dolabın.
Aldım.
<laughs> Bugün 12'deyiz ve 12 büyük bir çay. Merak ettim. Aa, bu ne? Böyle şeftali mi bu? Şeftali galiba. Super Blends. Ha evet, şey varmış içinde. Papatya, şeftali. Ay yine o meyan kökü şeyi var içinde bunun galiba. Neyse deneyeceğiz. Ve sorumuz: Wie is de grootste kerstfan die je kent? En çok Noel hayranı olan kim? Tanıdığın. Bilmem. Ben galiba. <laughs> Ben kendim. <laughs> Şimdi çikolata. Ya şey dediniz videoların altında sadece bunlar var takvimin içinde ama bence farklı da vardır ya. Sadece bunlar yok. Ve sadece bunlar olsa bile bunların arasında farklı da var. Neyse tamam, çok konuştum. Anne dün iki tane çıktı biliyor musun? Evet bak büyük.
Ya.
Ama şimdi ama yine aynı işte. Bugün inşallah farklı çıkar. Nerede yok? 12'de.
Ay, beyaz çikolata çıkmasın da. Ah! <laughs> Anne bu boş. Ağlayacağım. Bu ne ya? Ya boş çıktı, burayı oku diyor. Şey diyor yine işte çikolata dünyasında her şey haksız bölündü. O yüzden. <laughs> Ağlayacağım, boş çıktı. Gerçekten protesto ediyorum. Yani böyle bir şey yok. Yani tamam, çikolata dünyasında haksız bölündü. Ben bölmedim ya. Ben bölmedim. Bana niye çikolatamı vermiyorsunuz? <laughs> Kaldım çikolatasız. Neyse, kahve beni mutlu edecek. Bu Venezia. Evet, bunu seviyorum. Şöyle sarı bir tane ve şey dediniz kapsüle, yani kapsülün rengine göre kupa seç, öyle yapacağım. Sarı olduğu için şimdi sarı bir kupa seçeceğim. Şu arkada arılı bir kupam var. Kıracağım gerçekten. Bunu geçen sene çok sık kullanıyordum. Sonra işte bir dolabın arkasına attım onu. Ama şimdi tekrar çıkardım. Böyle çok güzel büyük bir kupa. Bu şeyden Urban Outfitters. Böyle hep arılar var üstünde. Sarı değil, daha çok turuncu ama olsun. Bazı kahveler makinede çok köpürüyor. Bu mesela süt falan eklemedim ama bayağı köpürdü. Bunun yoğunluğu 8. Ben 8, 9 falan seviyorum Nespresso kahvelerinde. Bazıları 12, 13 ama onlar çok yoğun. Spordan önce öyle güzel oluyor ama bunlar böyle orta oluyor. Yani çok yoğun değil. Ay, kupayı özlemişim ya. Bu böyle çok büyük olduğu için böyle tam avucunun içine almalık bir kupa. Kaldık çikolatasız. <laughs> Birazdan kahvaltı yapacağım. Bayağı acıktım. Bir de tüm vücut çalıştığımız için hani ekstra bir terliyorsun. Proteinli shake yapacağım. Bak kaç gündür yapmadım. Canım çekti. Hem YouTube'da hem Instagram'da aktif olmak gerçekten zor. Ama yine de şeyi fark ediyorum. Hani abone sayısı arttıkça YouTube'da, Insta'da da takipçi sayım artıyor. Yine de buraya bırakıyorum Insta hesabımı. Belki bilmeyenler vardır. Oradan takip edebilirsiniz. Çok aktif değilim dediğim gibi ama arada paylaşıyorum işte hikayeler. Bir ara konuşmalı storyler paylaşıyordum. Ona devam edecektim ama sonra devam etmedim. Bir şeyler oldu. Ama edeceğim yani. <laughs> Çok istiyorum ama sürekli tükeniyor.
Nasıl bir şey?
Bak bu çok tatlı. Beyazı da güzel de diğer rengi daha güzel. Böyle taupe.
Evet.
Şu.
Daha güzel.
Çok güzel. Şey almak istiyorum ama kendime Noel kazağı. Benim niye Noel kazağım yok ki? Böyle çirkin, böyle pomponlu renkli. <laughs> En çirkini. <laughs> Yok ya, güzelleri de var da. Bakmak lazım aslında. Dolapta burası komple benim proteinli şeylerim var burada hep. Proteinli pudingler, proteinli yoğurtlarım ve burada tofularım var. Bu da puding. Bu da burada. Farklı tatları da varmış. Bu mesela salted caramel, bu da hazelnut macchiato. Bunlardan bir tane denemek istiyorum. Hangisini deneyeyim? Salted caramel. Şöyle.
Ya bu pudingler çok hafif. Nasıl bu kadar güzel yaptılar? Yani içerisinde hiç şeker yok. Çok az tatlandırıcı var sadece. Tuzun daha fazla olmasını isterdim. Daha çok karamel var. Ama güzel. Tam bunu kapatacağım şimdi, yemeyeceğim. Sadece tadına bakmak istedim. Tüm bu malzemeler shake'in içine girecek. Protein tozu, ham kakao tozu, fıstık ezmesi, yulaf sütü, muz, chia tohumu, kenevir tohumu ve ham kakao parçaları. Ama bunu içine koymayacağım. Bunu sonra üstüne koyacağım. Netflix'e yeni film geldi, Pinokyo. Onu izleyeceğiz. Bakalım Cemil'le birlikte. Cemil'e bu arada tatlı dediniz. Evet, tatlıdır kendisi. <laughs> Ze zeiden dat je schattig was. Ablasına çekmiş. <laughs> Bakın şu film. Pinokyo işte. Cemil ikinci. Ha, evet bu. Cemil kendine atıştırmalıklar hazırladı. Cips ve şu küçük çikolatalı kurabiyelerden ve dondurma. Ben de burada proteinli şey içiyorum. <laughs> Çay çok güzel şeftali kokuyor. Yine spesiyel çorbamı yapacağım arkadaşlar. Çayı deneyeceğim, merak ettim. Bak bu güzel. Bunda meyan kökü var bunun içinde ama o kadar fazla gelmiyor. Daha çok şeftali.
Ben de içeyim mi?
İç, orada bir tane daha var. Bu sefer çorbaya patates ve domates de ekledim. Birazdan akşam yemeği yiyeceğim. Burada çorbam var. Arkada da kinoa var azıcık. Dünden kaldı. Ve airfryer'a tofu sürdüm. Böyle tofu parçaları. Ve şu anda küçücük bir sivilce vardı. Patlatayım dedim, patlamadı. Büyüdü. Böyle tuhaf bir şey oldu. En iyisi dokunmamak ama duramıyorum işte. Neyse, bugün akşam yemeğini çok erken yedim. Saat 5'te. O yüzden şimdi acıktım. Birazdan kahve yapacağım kendime. Kahvenin yanında ne yiyebilirim diye düşündüm ve direkt aklıma muzlu ekmek geldi. O yüzden muzlu ekmek aldım ve yanında başka şeyler de aldım. Çünkü minimum para limitini doldurman gerekiyor. 4 parça muzlu ekmek aldım. Ev halkı da yer diye düşündüm direkt. 3 tane vegan brownie canım çekti. <laughs> Ve 2 tane detox juice. Ne alakaysa. <laughs> Aldım da aldım. Ve sipariş geldi. Burada vegan brownie'ler var. Muzlu ekmekler bayağı büyük ve böyle 2 tane detoks içeceği. Bunun içinde zencefil, elma falan var. Wow, bu bayağı güzel. Hı hı.
Ve karnım doydu arkadaşlar. <laughs> Biraz fazla oldu hem muzlu ekmek hem brownie ama ikisi de çok lezzetliydi. Ve ikisi de şey hani şekersiz, daha sağlıklı versiyonlar. O yüzden o kadar şişmedim. Hani normalde yedikten sonra böyle öyle ağır tatlar yedikten sonra şey olur da iyiyim. Neyse mumumu yaktım yine. Suyumu da aldım. Şey taktım <laughs> evin içinde. <laughs> Çünkü çok soğuk ve bunun altına bu boğazlı kazağı da giydim. Aşırı üşüyorum ya. Bugün Elif'le konuştuk da Elif şey diyor, ben normal tişörtle uyuyorum. Hayatta tişörtle uyuyamam yani bu havada. Ben iki kazakla uyuyorum. Bu şekilde uyuyacağım yani ben. <laughs> Şimdi size çok eski ve değerli bir şey göstereceğim arkadaşlar. Bu benim günlüğümdü 2007'de. Ve bunu arkadaşlarıma ve aileme de veriyordum. İçine bir şey yazsınlar diye benim hakkımda. O kadar eski ki nereden geldiyse aklıma bir bakayım dedim ve buldum. Çok değerli bir şey ya bu. Annem de yazdı. Seni çok kızım Asude, seni çok seviyorum. Hayatta başarılı olmanı diliyorum. Her şeyin en güzeli senin olsun. Bu hatırayı ömür boyu saklama dileğiyle annem. Abim şey yazmış. Abin olduğum için mutluyum. Kötü insanlara dikkat et. Ve tekrar abin olduğum için mutluyum. <laughs> Babam şey yazdı. Hayatta bütün güzellikler umarım seninle olur. Hayatım boyunca sağlık, başarı, mutluluklar dilerim. Seni çok seviyorum baba. Böyle şey de yapmış. Kalp. A, T. Asude Talip. Babaannem yazdı. <laughs> Kitap yazmış. Babaannemin yazısına biraz duygulandım. <laughs> Halam da yazmış. Buradaki halam Semra halam. Aşkım biricik bir tanecik Asudem. Adını ben koydum biliyor musun? Asude'nin manası sakin, sessiz, çok hoş demekmiş. Sen de çok hoşsun, sakin görünüyorsun. İnşallah sessizsindir. <laughs> Hayatında mutlu, sağlıklı, başarılı, güzel, ahlaklı olmanı dilerim. Büyüklerine karşı saygılı, küçüklerini de sevmeni dilerim. Allah sana uzun ömürler versin. İnşallah yaşlı bir nine olursun. Seni çok seviyorum ve öpüyorum. Yani çok halan Semra. Çok güzel ya. El yazıma bakın ya. Şey yazmışım burada. Ben size bu kitabı veriyorum çünkü içine yazmanızı istiyorum. Ama lütfen düzgün yazın. Yani güzel yazın. <laughs> Ve izin istemeden almayın sakın, kitabımı yazmışım. <laughs> Teşekkürler Asude. İyi ki sakladım. Yani böyle şeyler gerçekten çok çok değerli. Ve şimdi oturma odasına geldim. Herkes uyuyor yukarıda. O yüzden burada edit yapıyorum. Tuşların sesi geliyor ya böyle tık tık tık. Rahatsız olmasınlar diye aşağı indim. Şu an yalnızım.
Kimse yok. Benim de uykum geldi ama videonun sonunu çekmemiştim. Bu hafta sonu çok sakin geçti. Pek bir şey yapmadım ama haftaya daha dolu dolu geçer inşallah. Ay, kim gidecek yarın sabah işe? Neyse, yarın görüşmek üzere.